Şimdi tabii e, özellikle yaşadığımız günler dolayısıyla da balkonlarımızda, bahçelerimizde daha fazla varsa eğer e, vakit geçirmeye başladık. E, bu alanları nasıl daha kullanışlı hale getirebiliriz?
Bunun en bilinen yolu mesela köşelerde, balkon köşelerine ahşap raflar asılabilir. Hı hı. Bu ahşap raflar hem geri geldiğinde sehpa görevi görür, hem de aynı zamanda mesela üzerine saksılar koyarak balkona hoş bir dekoratif hava katabilirsiniz.
Hmm. Evet.
Yine aynı şekilde aydınlatmalarla, led aydınlatmalarla köşelerde ve tavanda e, balkonunuzun etrafını çerçeveleyerek özellikle hava karardığında oranın çok güzel bir yaşam alanına dönüşmesini e, sağlayabilirsiniz. Yine duvarlarda burada çerçeveler kullanılabilir. Hatta kimi yerde eğer ki çok fazla fırsat olmasa da e, salıncak gibi böyle bir tavana asılabilecek bir oturma elemanı bile çok sallanamasa bile orada o size o oturma alanının rahatlığını hissedecektir.
Çok sıcak e, gösterir. Evet.
Şimdi günümüzde tabii artık yeni yapılan evlerde büyük balkonlar çok fazla yok. Mesela küçük balkonları olanlar için de bir öneride bulunayım. Mesela hiç balkon hissiyatını yaşamak istiyorsunuz. Çünkü hepimiz şu anda evde olduğumuz için bir dışarıyla bir hava teneffüsünü almak istiyoruz.
Hı hı. Tabii.
Orada da mesela tam böyle pencerelerinizin önüne e, kendinizce böyle bir oturma alanları oluşturursanız o dışarıdaki o alanınızı çiçeklerle, saksılarla, bitkilerle donatırsanız en azından pencereyi açtığınız zaman aynen bir bahçe havası o bir esintisini yaşatır size.
Minik bir bahçe havası esintisi yaratılabilir. Hı hı. Peki.